Evet, İstanbul'da Boğaz'da bir on beş Temmuz Şehitler Köprüsü var. Şimdi bir de Adana'da olacak. Türkiye'nin en büyük dördüncü köprüsü olacak. Yapımı devam ediyor bir süredir. Hizmete girmek üzere. bin altı yüz altmış dokuz metre uzunluğunda bir köprü bu ve açılışını Cuma günü Cumhurbaşkanı Erdoğan yapacak.
Türkiye'nin en büyük dördüncü köprüsünün çalışmalarında sona gelindi. Altı şeritlik köprü artık açılışını bekliyor. Adana'da bin altı yüz altmış dokuz metre uzunluğa sahip on beş Temmuz Şehitler Köprüsü inşaatı son sürat devam ediyor. yirmi sekiz Nisan'da açılacak köprü için çalışmalar tamamlanmak üzere. Türkiye'nin en uzun dördüncü köprüsü üç şerit gidiş, üç şerit dönüş şeklinde tasarlandı. Ortasına ise bir raylı sistem oturtuldu. Köprü, Çukurova Üniversitesi, Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi, Şehir Hastanesi ve mevcut Adana-Mersin otoyoluna kesintisiz bağlantı sağlayacak. iki bin on altı yılında temelleri Adana Büyükşehir Belediyesi tarafından atılan köprü, maddi yetersizlikler gerekçesiyle askıya alınmıştı. Mevcut haliyle Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na devredilen köprüye yedi yüz milyon liralık kaynak aktarımı yapıldı. O köprü yirmi Ağustos iki bin yirmide ihaleye çıkmış, inşaatı yeniden başlamıştı. Adana'nın trafik sıkıntısını büyük ölçüde giderecek olan köprü yirmi sekiz Nisan'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla hizmete açılacak.
Belli ki bayramın ilk günü aile akraba ziyaretleri yapılmış, bitirilmiş. Bayramın ikinci gününde sıra merak edilenleri görmeye gelmiş. Pazartesi günü ziyarete açılmıştı T C G Anadolu gemisi ama bayramın ikinci gününde bayramın ilk gününe ve ziyarete açıldığı ilk günlere göre hayli kalabalıktı.
Çok heyecanlıyım. Yani daha önce hiç görmemiştim. Uçaklar, savaş uçakları, tanklar var mıdır bilmiyorum. İçinde hiç yani heyecanlıyım çoğunlukla.
Binlerce kişi aynı heyecanla merakla bekledi. Her geçen saat kalabalık daha da arttı.
Bu gemi merak edilmez mi? Buraya baksana, gurur. Gururla izliyoruz. İçinde görsek daha güzel olacak.
Türkiye'nin en büyük savaş gemisi T C G Anadolu Bayramı'nın ikinci gününde de ziyaretçi akınına uğradı. Binlerce kişi uzun bir bekleyişin ardından gemiye alındı. on yedi Nisan'da ziyarete açılan T C G Anadolu gemisi bayramın ilk gününde on altı bin yüz yirmi dört ziyaretçiyi ağırlamıştı. İkinci günde daha kalabalık bir manzara vardı. İstanbul'un farklı ilçelerinden ve Türkiye'nin dört bir yanından ziyaretçiler saatlerce bekledi.
Kilis'ten geliyoruz. Milli gemimizi ziyarete geldik. Ee, çok sıra var. İçeri giremiyoruz.
Peki gördüğünüzde ne hissettiniz?
Vallahi çok gururlandım. Ee, çok memnunum. Ee, böyle bir gemimiz olduğu için çok mutluyuz.
Hangi liseden geldiniz?
Kırımlı İsmail Rüştü Olcay Anadolu Lisesi.
Gezi planladınız.
Gezi kolumuz bizim. Onun için de güzel bir gezi olacağına inanıyorum. Faydalı bir gezi olacağına inanıyorum ve çok heyecanlılar öğrencilerim. Çünkü ben ilk defa bir savaş gemisi görüyorum, göreceğim dedi. O heyecanı da yaşamış olacak.
Ziyaretçiler geminin uçuş güvertesi ve tankların bulunduğu araç güvertesini gezdi. Ziyaretçi kuyruğu yaklaşık üç kilometreyi buldu. iki yüz otuz bir metre uzunluğundaki T C G Anadolu gemisi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda İstanbul Boğazı'ndan geçiş yaparak yirmi bir pare top atışıyla Karadeniz'e doğru yola çıkacak.